Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâni arşillahil azim ve gâmet bihi avalimillahil azim en tusalliye ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahil azim fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahi teala'l azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zalike ya Rabbel alemin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, Gülzar-ı Samini okumalarına devam ediyoruz. Hazreti Pir şöyle demiş: Hazreti Bayezid'e bazı kimseler giderek, ya Bayezid, sen bizim bildiğimiz Bayezid değil misin? Bu ilmi nereden öğrendin? Bu kadar bahsediyorsun, anlatıyorsun, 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 anlatıyorsun. Sözlerin tükenmiyor. Bu kadar ilmi nereden alıyorsun? Hemen Hazreti Müşarun İleyh, yani Bayezid-i Bestami Gaddesallahu sırrahul aziz. Evet, ben sizin bildiğiniz Bayezid'im, başka bir Bayezid değilim. Lakin siz ilminizi meyyitten aldınız. Meyyit olarak aldınız. Ölüden ölü ilmi aldınız. Biz ise ilmimizi hay la yemut olandan alıyoruz. Hay la yemut olan Zat-ı Zülcelal Hazretlerinden bizzat alıyoruz manasını ifade eden şu meşhur tasavvufi sözünü söyler. Ehaztum ilmekum meyten an meyyitin ve ehadna ilmena hayyen anil hayyillezî la yemut.
Kaddesallahu sırrahul aziz. Yani siz ilminizi ölülerden ölü olarak aldınız. Siz ölü, o ilmi size veren ölü. Biz ise hayla yemut olan Allahu Zülcelal'dan aldık. Biz sohbetlerimizde kardeşlerimize, özellikle bizim meslekten olanlara, Hazreti Pir'in şu cümlesini çok iyi anlamalarını ısrarla tavsiye ediyoruz. Diyor ki Hazreti Pir, hakla meftuhul lisan olanlar konuşsunlar, faydalıdır. Hakla meftuhul lisan olmayanlar sükut etsinler, kendileri hakkında daha hayırlıdır. Hakla meftuhul lisan olmak ne demek? Gönlün fişi Cenab-ı Hakk'ın vahiy iklimine, yani Peygamberimizden sonra vahiy olmayacağına göre buna inanalım evvela, İlham-ı Rabbani prizine takamayan, beyinden konuşan, kalpten konuşamayanlar, boğazdan yukarıdan akli nakil yapanlar sükut etseler daha iyi ederler. Ta ki gönlün fişi İlham Rabbani'nin, varidat-ı ilahiyenin prizine takılıncaya kadar. Mesela Fahri Kainat Efendimiz şöyle emrediyor. Sizden her kim 5 vakit namazını 40 gün cemaatla eda ederse, 5 vakit namazını 40 gün cemaatla eda ederse, zaharat yenabi'ul hikmeti min kalbihi ala lisani. Onun kalbinden dilinin üzerine hikmet menbaları açılır. Şırıl şırıl hikmetler dökülmeye başlar. Zira Fahri Kainat Efendimiz ümmetine şöyle emretti. Aleykum bi mücalesetil ulema. Size alimlerin meclislerine gitmeyi tavsiye ederim. İlmiyle amel eden alimlerin, laf ebesi olanların değil, kitaplardan belleme söz öğrenip onu nakledenlerin değil. Çoğaldı asrımızda, kıyamete yakın böyleleri çoğalacak.
Tefsir yazabilir. Halbuki tefsir yazmanın şartlarından bir tanesi İlham-ı Rabbaniye'ye mazhar olmaktır. İmansız adamda ilham olur mu? 24 cilt tefsir yazdım diyor, kaderi inkar ediyor. 2 cilt tefsir yazdım diyor, kader diye bir şey yoktur diyor. Onun gibi canlı şahitler ekranlarda, televizyon ekranlarında ben o canlıları dinlemişimdir. Allah şerlerinden korusun. Onlar için sevgili Peygamberimiz şöyle emrediyor. Ümmetimden öyle bir devir gelecek ki kendilerini alim zanneden bazıları aç kurdun koyun sürüsüne saldırdığı gibi ümmetimin dinine saldıracaklar. Diri ilim nedir? Diri ilim, böyle mevzu biraz açıldı, açmak zorundayız. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e şu soruyu sordular. Mel birru vel isim ya Resulallah. Ya Resulallah, iyilik nedir? Günah ve kötülük nedir? Efendimiz buyurdu ki, iyilik o şeydir ki yaptığın zaman bad-ı sabah gibi gönlüne serin bir rüzgar eser. Mutlu olursun. Kötülük o şeydir ki yaptığın zaman kalbine hançer saplanmış gibi olursun. Beni gören oldu mu acaba diye sağına soluna bakarsın. Halbuki sana senden yakın olan, şah damarından yakın olan görüyor. Buraya nereden girdik? Aleyküm bi mücalesetil ulema. Sohbetleri ab-ı hayat gibi olan ilmiyle amel eden alimlerin meclislerine gidin. Vestimai kelamil hukema. Zahiri ilmi yok ama takva sahibi. Gece gündüz Allah'ı dert edinmiş. Yebtegûne fadlan minallahi ve ridvana diye Sure-i Fetih'in sonunda ifade edilen bütün gayeleri Cenab-ı Hakk'ı ne eder de razı ederim, başka bir derdi olmayanlar.
Onların dillerinden hikmet çeşmeleri akar. Kalplerinden açılan çeşmeler dillerinden dökülür. Konuştukları zaman Habibi Acemi Hazretleri geçerken İmam-ı Azam Hazretleri kıyam ediyor. Ya İmam sen ümmi bir adama kıyam ettin diyorlar. Diyor ki biz ilmin lafzıyla meşgulüz. O ilmin kalbiyle, hakikatiyle meşgul. Ondan şunu şunu da öğrendim diyerek tazim ediyor. Gönülleri hakla meşgul olan ehli hakikatin sohbetlerini de dinleyin. Fe innallaha yuhyil kalbel meyyite bi nuril hikme kema yuhyil ardal meyyite bi ma'il matar. Zira onların ehli hikmetin hikmet yüklü sözleri ilk baharda tabiatın canlandığı gibi, ölen tabiatın yeniden canlandığı gibi sizin de ölü kalpleriniz dirilir buyuruyor Fahri Kainat Efendimiz. Siz ölülerden ölü ilim tahsil ettiniz, biz dirilerden diri ilim tahsil ettik diye cevap veriyor Hazreti Bayezid. Diyorlar ki ya Bayezid böyle söylüyorsun ama haklı olarak bu soruyu soruyorlar. Kur'an'dan delilin, sünnetten delilin var mı bu sözü söylüyorsun? Yukarıdan attın ama Kur'an ve sünnette Allah ve Resulullah'ın kelamlarında delilin var mı? Hazreti Bayezid şu cevabı veriyor. Kitaptan delilim vettekullah ve yuallimkumullah. Siz müttaki olun, mualliminiz Hazreti Allah olur. Vettekullah, müttaki olun demektir. Allah'a saygılı olun. Hem korkun hem sevin. Ona saygısızlık etmemeye çok dikkat edin. Hasbelkader nefsiniz ayağınızı kaydırırsa o zaman da estağfurullah deyin. İnsan günah işlemez değil. Ancak nebiler günah işlemez. Onların da zelleleri olabilir li hikmetin.
Velilerin bile mezalik-i akdamı vardır. Ayak kayması. Elinde değil. Li hikmetin olur. Ama arkasından onlar hemen estağfirullah derler. Vettekullah ve yuallimkumullah. Siz müttaki olun, Allah'a saygılı olun. Allah bilmediklerinizi size öğretir. Peki Kur'an'dan delilini anladık. Hadisten de delilin var mı Peygamberimizin emirlerinden? Fakr-ı Kainat Efendimizin sünnetinden delilim ise men amile bima alime allemallahu ma lem yalem. Her kim dinde bildikleriyle samimiyetle amel ederse bilmediklerini Cenab-ı Hak ona öğretir. Peygamberimiz öyle buyurdu. Bildiğinle amel et. Bilmediklerini Cenab-ı Hak sana öğretir. Hadis-i şerifidir buyurdu. Salike, maneviyat yolcusuna bunda fayda ise bildiğiyle amel ederek derecatı ittikayı öğrene. Takvanın derecelerini öğrene. Maneviyat yolcusuyuz madem ki öyleyse hiç olmazsa bildiklerimizle amel ederek bilmediklerimizi de öğrenmeye talip olacağız, gayret edeceğiz. Biz tasavvufa intisap ettiğimiz zaman ilk duyduğumuz cümlelerden Nakşi tarikatı sohbet tarikatıdır. Sohbet edin. Sohbeti bırakmayın. 21. asrın en büyük felaketi sohbet hayatımızı bitirdi medya. Sohbet sadece ilmi sözleri dinlemek değildir. Sohbetin iki özelliği vardır. Bunu söyleyip devam edeyim. Bir, sohbet sariye ve sarikadır. Sariyedir, sirayet eder. Görüşüp konuştuğumuz insanların farkında olmadan iyilikleri bize sirayet eder, sariyedir. Sarikadır, hiç farkında olmadan bizim yanlışlarımızı, kötülüklerimizi, eksiklerimizi siler, Onun yerine bir kötü ki vücudu terk eder, yerine bir iyilik gelir. Hücre değişimi. Bozuk hücrelerin yerine sağlam hücreler gelir. Sohbetin özelliği bir bu. İki, inikasi ve insibağidir. Gönülden gönüle akseder ve sohbet ehli hangi şeyin sohbetini yapıyorsa oraya dalar. Allah'ı zikrediyorsa, Resulullah'ı konuşuyorsa, Evliyaullah'ı konuşuyorsa onun denizine daldırılır. Allah esirgeye, öküz gitti, merkep geldi hikayesiyle masiva iklimine dalıyorsa, Risale-i Kuşeyriye'de vardır. İki dost karşılaşmışlar. Nereden geliyorsunuz? Sohbetten. Ne konuştunuz? Hayadan konuştuk. Utanmadan da nasıl konuştunuz? Derler birbirlerine. İşte sohbetin iki özelliği budur. Şimdi sohbete devam edenler sohbet ettikleri insanların renklerine, meşreplerine, karakterlerine boyanırlar. Takvanın hakikatini öğrenip öğrendiklerimizi hayata tatbik edeceğiz. Bakın aklıma geliverdi. Sahabe-i Güzin hazeratına erişilmez tabirini kullanıyoruz. Haşa Allah değiller. Onların da kusurları vardı. Hatta Fahri Kainat Efendimiz'e Efendimiz'i öldürmeye gelenler oldu. Günah ne kadar aklınıza geliyorsa hepsi vardı huzuruna girdiklerinde. Ama Resulullah Efendimiz'den ne duydularsa anında onunla amel ettiler. Peygamber Efendimiz neyi yasakladıysa anında terk ettiler. Aldılar, terk ettiler. Aldılar, terk ettiler. Neticede ne oldu? Ashabi ken-nücum bi eyyihim iktedeytüm ihtedeytüm. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olsanız yolunuz hidayettir. İster Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık gibi sadakat sultanı ol. İstersen Hazreti Ömer'ül Faruk gibi adalet sultanı ol.
İstersen Hazreti Osman radıyallahu anh gibi hayada sultan ol. İstersen Hazreti Ali el Murtaza gibi ilimde, irfanda, cihatta sultan ol. Bunu yapanlar diğerlerini bırakıyor demek değildir. Bunların bu vasıfları imtiyazlı vasıflarıdır. Bunların bu vasıflarında onlara erişmeye gayret edeceğiz. Erişemeyiz ama Cenab-ı Hak erişemediklerimizi de bize lütuf ve ihsan eder inşallah. Takvanın mertebelerini yavaş yavaş öğrenip biz de müttakilerden olmaya gayret edeceğiz. Aman dikkat! Kur'an-ı Kerim'in daha başında Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitab la raybe fî hüden lil muttakin. Kur'an-ı Kerim müttakilere hidayettir. Kur'an-ı Kerim'in hidayet şualarının derecesi senin kalbindeki takva aletin kadardır. Ne kadar müttakiysen Kur'an-ı Kerim'in şuaları o kadar gönlüne dolar. Takvadan nasibin yok da laf ebesi olmak için Kur'an-ı Kerim'in tercümesini müsteşrikler de biliyor. İslami ilimleri alabildiğine öğrenen bir sürü müsteşrik var ama amelimiz kadar Kur'an-ı Kerim'den nasibimizi alırız. Kur'an-ı Kerim ucu bucağı olmayan bir okyanustur. Şimdi bu cümleyi Hazreti Mevlana'dan şu hatıra ile bu sohbeti kapatayım. Mevlana'mız diyor ki, bikri fikri kainatın çak çak oldu fakat perde-i ismette kaldı mani Kur'an henüz. Kainatta ne kadar fikir varsa, ideoloji varsa hepsinin bekareti bozuldu. Hepsi dul oldular. Pul oldular. Ama Kur'an-ı Kerim'in yüzünün duağı bile kaldırılmadı. Yüzünün duağı kaldırılmadan herkes takvalarının derecesine göre Kur'an-ı Kerim'den nasiplerini aldılar. Kur'an-ı Kerim'den nasiplerini aldılar demek, Allah'tan ve Resulullah'tan direkt aldılar demektir. Allah'ın ve Resulullah'ın mesajı Kur'an-ı Kerim'dir. Ya Rab, sevgili Habibin hürmetine, sevdiklerin hürmetine, Arzularını asla reddetmediğin sevdiklerin hürmetine bizi de Kur'an-ı Kerim'in füyüzatının tamamından feyizyab olanlar zümresine ilhak eyle. Bir sonraki sohbette bu sohbetin devamında buluşmak üzere ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.